Direkt karşıya kapıya bak.
Çatıya mı çıkıyoruz direkt?
Evet, direkt kapıya bak. Kapı sende.
Kapıda kimse gözükmüyor.
Sağa geçti, sola geçti, sol sol. Bu ne abi?
Dikkat et.
O ne biçim vuruş? Helal işte bu.
Yalnız kite girdim içeri. Kit de yok aksi gibi.
Kapıdan mı vurdun?
Ha, kapıda düşürdüm. Bak.
Nereden sıkıyorlar? Bir işaret atsanıza.
At.
Hemen ilk savaştığımız bina.
Ma.
Yani bunun solundaki. Bizim bitişiğimiz.
Memo içeriye girebilirsin ha.
Evet. Helal.
Şuradakini düşürdüm.
Şurası mı?
Diğer taraf.
Diğer bina yani. Benim çıkmam
Turuncudakini düşürdüm. 6.
Camda.
Aa, geleyim arkamı gör.
Sana geldim. Önde.
Yok yok, geri kaçtım. Adam naka evde.
Gördüm geri.
İşaretinde yani.
Yani bana bir adet kit lazım şu an. Bir hoş olmayan durum yaşandı orada.
Vereyim. Gel.
Var mı?
Gel buraya. İki tane var, birini bıraktım buraya.
Siz bir evde niye stacklendiniz?
Benim şarjım yok. O ürünü iade etmedin.
Bunu al.
İade süresi doldu. Biliyorsun değil mi?
Dönsene kitim yok. Dön. Döneceğim.
Kiliseyi düşürdüm.
Kilise tek şu an.
Sana
Niye gitmiyoruz? Dört kişi.
ürünü de iade etmedin.
Karşıyı da düşürdüm.
Ve oynuyor muyuz?
Oo.
Hayır.
Mehmet'i düşürdüler.
Hayır ya.
Icardi'yi kaldırın.
Ben gitmeye çalışıyorum. I'm going Icardi.
Bitirdim.
Aynen.
Bitirdim.
Asist aldım.
Bitirdim.
Takım bitti mi?
Icardi.
3 3 3 öldürme dedi.
Tamam.
Oha. Gerek kalmadı size.
Siz ne alaka?
Çalış.
Ahmet abi sağım var, sakın aşağı inme.
Sağda da var işte Ahmet.
Ahmet abi. Aynı anda çıkmanız lazım.
Ahmet. Ben sağa sen sola. Tamam mı?
Çık.
Soldaki, soldaki, soldaki. Solda bir kaldı. Canı az. Canı az. Pompalı vurdum ona bir tane. Can bastırma. Can bastırma. Adamını kaldırtma. Helal. Kaldır bizi abi.
Orospu evladı ya. Beni de al, beni de al.
Siktir git kaldır arkadaşlarını.
Sen siktir git lan piç.
Çabuk.
Aha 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 aha.
Şurada Mehmet. O ne lan? Yarış arabası mı var bu oyun?
Sen Mehmet'in yanına git. Seni orada hacamat ederler.
Ama indirdim birine.
Ananı sik.
Mehmet, Mehmet turuncu işaretli adamlar var, dikkat et.
Ahmet abi gördün mü?
Sağından ses mi geldi senin?
Yo.
Aha paraşütle atladı.
Yani
Atladı paraşütle. İşaretle. Ya git ileri git. Suya düşeceksin işte. Mehmet suda. Git suya bak. Git suya bak. Dibine git. Dipten yüzüyor. Gel oradan.
Oğlum bak şurada adam var sağımızda.
Aha aha aha.
Mehmet sağdan adam geliyor.
Git arkalarından dolaş oradan. Ya da basayım abi.
Ali abi bitir onu, bitir onu.
Ben bir işeyim gibi.
Adam değil, adam değil o.
Ben de adam sandım valla.
Gördün mü?
Yo.
Tepede adam var. Üstte üstte arkanda. Aa diye değilmiş, sorry. Kayaya çıksana abi, kayaya çık. Git oyna, git oyna. Beni vuran iyi ya.
Ha.
Ben de iyiyim Mehmet.
İyiydi iyiydi.
Oho.
Ahmet yukarıdan yeleği niye almadın?
Onu almaya çıkıyorum abi şimdi.
Orada orada tam işaretinde, tam işaretinde.
Ahmet'e yapıştıracaklar şimdi.
Şimdi canım da yok şimdi.
Helal.
Bekleyeceğim.
Yeme o zaman, bekle biraz.
Tam işaret.
Headshot attım.
Gördün.
Kaskı bir uçtu.
7.
Nak.
Dur, dur. Çektiniz mi?
Amına bilen. Ahmet.
Ahmet pikleme.
Niye
Ahmet folloş olma.
Pikleme.
düşmüyor?
Folloş olma Ahmet.
Niye düşmüyor? Hayır, niye düşmüyor?
İki tane. İki hit vurdu Ahmet harbiden.
Araba geliyor.
Bu
Vallahi iki tane araba geliyor. Şuradalar. Şu düşürdüklerimize koşacak olan var mı ki acaba?
Yok.
dörtlerse
Kaldı
Ne var orada Mehmet?
galiba. Bak senin adam düşürdüğün adam mı? Yerdeki mi acaba?
Gözükmüyor ki bende. Bir üste çıkıp bakacağım.
Bir tık
Ahmet'in bıraktığı yerde iki kişi var.
O zaman ölecek senin o işaret.
Ölmesi lazım mantıken.
Öldü.
Ahmet pikleme pikleme. İşaretle bizim çocuklar görsünler.
Dur.
Bence de
İşaretlemeye de izin vermiyor. Sağda sağda. Sağ aç alçağa inmiş.
Mehmet şurada adam vardı.
Senin ben vicdanını nasıl sikeyim ya.
Aa gördüm.
Gördüm gördüm.
Adamlar kendi imkanlarıyla buluyorlar Ahmet işaretleyene kadar.
Abi info verdim ya. Nerede la o?
Ay amına koyayım ibnesi ya.
Ahmet yukarıda iki yelek vardı lan. İki tane vardı.
Abi bu bitsin bir.
Adam nerede Ahmet abi?
Buralarda bir yerdeydi de.